Kendi özgün kuklanızı oluşturmayı keşfetmeye başlayalım. Scratch'in kostümler sekmesi araçlarını kullanarak bir kukla seç menüsüne tıklayıp çizimi seçtiğinizde artık kendi kuklanızı çizmek için vektör araçlara sahip olursunuz. Kendi kuklalarınızı oluştururken, sanatınızı yaratırken varsayılan vektör modunda kalmanız önemlidir. Çünkü Scratch'te çizim yapmak için iki mod vardır. Bitmap modu, fotoğrafları düzenlemenize ve piksellerle boyama yapmanıza olanak tanırken, vektör modu ise renkleri ayarlamanıza, bir nesnenin şeklini değiştirmenize, öğe ekleyip çıkarmanıza imkan verir. Eğer kullanıcılar kuklalarınızı remixlerse, yani projenizi kopyalayıp katkı yap diyerek projeyi tekrar yayınlamak isterlerse, vektör modunda oluşturduğunuz kuklalar üzerine değişiklik yapmaları çok daha kolay olacaktır. Bu insanlarla projelerinizi paylaşmak için çok önemlidir. Örneğin bir kedi yüzü çizmeye karar verdim. İlk olarak çember aracını seçiyorum ve Shift tuşuna basılı tutarak mükemmel ölçülerde bir daire çizebilirim. Şimdi kulaklar yapmak gerek. Menüyü incelediğimde üçgen aracı bulamam. Ancak dikdörtgen aracım var. Shift tuşuna basılı tutarak mükemmel ölçülerde bir kare çizebilirim. Daha sonra şekli değiştir aracını kullanarak vektör çizimindeki noktaları seçip onların ölçüleriyle oynayabilirim. Örneğin bir noktayı yakalayıp hareket ettirerek şekli değiştirebilir ya da silme aracıyla bir noktayı silebilirim. Bu işlemleri yaparak bir üçgen elde edebilirim. Eğer üçgen çok genişse ya da yeterince yüksek değilse, şekli değiştir aracıyla diğer noktaların şekil ve boyutlarıyla oynayarak istediğim sonucu elde edebilirim. Eğer bir noktayı eğriye çevirirsem, bu kolları kullanarak eğriliği ayarlayabilirim. Beğendiğim şekli oluşturduktan sonra seçim aracını kullanarak şekli döndürebilir, boyutunu değiştirebilir ve çizimdeki uygun yere taşıyabilirim. Bu kediye iki kulak eklemem gerektiği için kopyala ve yapıştır seçeneklerini kullanarak bir kopyasını oluşturuyorum ve ardından yatay şekilde aynalama yöntemiyle döndürüyorum ve kulaklardan iki tane yapıyorum. Şimdi bıyıklarını çizebilirim. Düz bıyıklar için çizgi aracını kullanabilirim ve bu şekilde düz bıyıklarım olabilir. Ama daha organik bir görünüm için fırça aracını seçip elle çizebilirim. Çizdiğim bıyıkları sarı renkte yapmışım. Ancak bunu değiştirmek istiyorum. Çizdiğim bıyıkları Shift tuşuna basarak grup şeklinde seçerek rengini değiştirebilirim. Son olarak kuklamı hayata geçirmek için kod eklemem gerekiyor. Olasılıklar gerçekten sonsuz. Peki sen neler yapabilirsin?